Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim en sevdiğim, en garanti tuzlu kurabiye tariflerimden biriyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Oda sıcaklığında yumuşamış 250 gram kadar tereyağını alalım karıştırma kabına. 1 su bardağından biraz eksik sıvı yağı, 1 adet yumurtanın beyazını, 2 yemek kaşığı kadar üzüm sirkesini, 1 silme tatlı kaşığı kadar tuzu, yine aynı şekilde 1 silme tatlı kaşığı kadar şekeri, 2 dolu yemek kaşığı kadar çörek otunu üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Yumurtanın sarısını kurabiyelerin üzerine dağıtacağım. Onu ayrı bir yerde bıraktım. Sadece beyazını içerisine ekliyorum. Kontrollü bir şekilde unu ilave edelim. Ben 5 su bardağı un hazırladım. Azar azar ekleyerek hamurumu yoğuracağım. 1 paket hamur kabartma tozu ve 1 çay kaşığı kadar da mahlep ekledim. Elinizde mahlep yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Ben mahlepin verdiği lezzeti çok sevdiğim için tuzlu kurabiyelerde genelde kullanmayı tercih ediyorum. Tam olarak 5 su bardağı unu kullanarak hamurum istediğim kıvama geldi. Hamurunuz çok sert olmasın. Gördüğünüz gibi şekil almaya oldukça müsait bir dokuda. Şimdi dilediğimiz şekilde şekil verebiliriz. Tek tek elinizle şekil verebileceğiniz gibi kurabiye aparatlarıyla da şekil verebilirsiniz. Ben şöyle bir parça koparttım ve elimle uzun bir form verdim. Üzerini düzledikten sonra tırtıklı kesme aparatıyla şekil vermek istedim. Bu şekilde görüntüsü de çok güzel oluyor. Hem de çok büyük olmuyor, lokmalık oluyor. Üzerini düzelttikten sonra kenardaki hamurları kullanmayacağım. İki tarafı da tırtıklı olsun istediğim için benzer boyutlarda bu şekilde dilimliyorum. Bu hamurla küçük küçük fındık boyutunda kurabiyelerde, lokmalık kurabiyeler de çok güzel oluyor. Uzun süre tazeliğini koruduğu için kapalı bir kabın içerisinde uzunca bir süre muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz gibi çayın, kahvenin yanında tüketebilirsiniz. Tabii çok uzun süre dayanmıyor bizim evde. Gerçekten çok sevilen bir tarif ve kısa sürede de tükeniyor genelde. Ama ola ki tükenmezse de uzun süre taze kalıyor, kıyır kıyır oluyor. Şöyle bir kesme kartıyla, kesme aparatıyla altından destekleyerek kaldırdım ve yağlı kağıt serdim, fırın kabına dizdim. Ayırdığım yumurta sarısını fırçayla üzerlerine dağıtıyorum. Ve son olarak susam ilave ediyorum üzerlerine. Eklemeden de fırına verebilirsiniz tabii ki. Diğer tarafta fırınımı 180 derecede ısıtmıştım. 180 derecelik fırınımda tam olarak 25 dakikada istediğim şekilde pişti. Fırından fırına pişme süresi farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi çok güzel dağılıyor. Kıyır kıyır oluyor. Ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.